Tanoto Ford'dan herkese merhaba. Satış danışmanı Esra ben. Bugün Ford S U V ailesinden Kuga modelimizle karşınızdayız. Aracımız Style, Titanium ve S T-Line olmak üzere üç farklı donanım seviyesinde satışa sunulmaktadır. Biz bugün Ford Kuga'nın Titanium donanımını inceleyeceğiz. Performans anlamında aracımız bir beş EcoBlue dizel, yüz yirmi beygir sekiz ileri otomatik şanzımana sahiptir. Aracımız yüksek yol tutuş ve performansıyla kullanıcılarına keyifli ve güvenli bir sürüş imkanı tanıyor. Euro N C A P güvenlik testlerinden beş yıldızlı güvenlik notu almayı başaran modelimizde standart güvenlik donanımlarının yanı sıra şerit takip sistemi, çarpışma önleme yardımcısı, ikincil çarpışma freni gibi özellikler bulunmaktadır. Aracımızın dış tasarım özelliklerinden bahsedecek olursak, Kuga'nın akışkan çizgili tasarım detayları araca premium bir görünüm kazandırmaktadır. on sekiz inç alüminyum alaşım jantlar, zenginleştirilmiş krom detaylar, tavan rayları, açılabilir panoramik cam tavan bu görünümü desteklemektedir. Ayrıca arka sıra kayar koltuk tasarımıyla sınıfında lider diz mesafesine sahip bir araçtır. altmışa kırk oranında katlanabilen arka koltuklar sayesinde beş yüz on bir litre olan bagaj hacminizi altı yüz elli litreye kadar arttırabilirsiniz. Titanyum donanım seviyesinde geri görüş kamerası, karartılmış arka camlar ve otomatik kararan iç dikiz aynası, anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemi standart olarak sunulmaktadır. Şimdi bir de aracımızın iç donanım özelliklerini yakından inceleyelim. Sürücü koltuğuna oturduğumuzda karşımıza ilk olarak on iki nokta üç inç dijital yol gösterge ekranı çıkıyor. Daha önce de belirttiğimiz gibi titanyum donanım seviyesinde bu özellik standart olarak sunulmaktadır. Kuga'da farklı yol koşullarına göre sürüş dinamiklerini belirleyebileceğiniz normal, ekonomik, spor, kaygan, derin kar, kum olmak üzere beş farklı seçilebilir sürüş modu bulunmaktadır. Ayrıca Apple CarPlay ve Android Auto destekli sekiz inç dokunmatik ekran bulunmaktadır. sekiz ileri otomatik şanzıman döner vites kolu seçeneğiyle sunulmakta ve kullanıcılarına yüksek performans, sarsıntısız vites geçişi konforu sağlamaktadır. Aynı anda iki farklı sıcaklık ayarı yapmaya imkan tanıyan çift bölgeli klima sisteminde aracın sağ ve sol kısmı için farklı iklimlendirme ayarları yapmak mümkündür. Detaylı bilgi için bizleri arayabilir, Tanoto Ford Showroom'umuzu ziyaret edebilirsiniz. Hoşça kalın.